Herkese merhaba. Sol bacağınızı yerde düz olacak şekilde uzatın. Sağ dizinizi karnınıza doğru çekerek gerdirin. Bunu yaparken sol bacağınızı yerde bastırmaya çalışın. on saniye bekletip gevşeterek hareketi iki bacağınıza da ayrı ayrı uygulayın. Bacağınızı ayak bileğinizi kendinize doğru çekerek dizinizi bükmeden yukarıya doğru kaldırın. Ayak bileğinizi ileriye doğru uzatarak bacağınızı başlangıç noktasına geri indirin. Sırt üstü çengel pozisyonunda ayaklarınızı kalça genişliğinde açın. Kuyruk sokumunuzdan başlayarak omurganızı tek tek yerden kaldırın. Omuz, kalça ve diziniz aynı hizaya geldiğinde yine aynı şekilde omurlarınızı yukarıdan başlayarak tek tek indirip başlangıç pozisyonuna geri dönün. Pozisyonunuzu bozmadan ayak bileği doksan derecede olacak şekilde bacağınızı yana doğru açın ve kapatın. Bu hareketi topuğu sürüyerek yapabilirsiniz. Hareket esnasında kalça eklemini sağa sola döndürmemeye dikkat edin. Ayak parmak ucunuz hep yukarıyı göstersin. Yüzüstü yatış pozisyonunda dizinizi bükmeden ve bel kavisinizi bozmadan bacağınızı yukarıya doğru kaldırın. Yüzüstü pozisyonda ayak bileğinizi kendinize doğru çekerken dizinizi bükün. Ayak bileğinizi ileri doğru uzatırken başlangıç pozisyonuna geri dönün. Bu hareket esnasında kalçayı sabit tutmaya çalışın. Sırt üstü çengel pozisyonunda ayaklarınızı kalça genişliğinde açın. Kuyruk sokumunuzdan başlayarak omurganızı tek tek yerden kaldırın. Omuz, kalça ve diziniz aynı hizaya geldiğinde yine aynı şekilde omurlarınızı yukarıdan başlayarak tek tek indirip başlangıç pozisyonuna geri dönün.